A K Y Teknoloji Haber Bülteni'nden herkese merhaba. Mart ayını geride bırakmaya hazırlanıyoruz. Zaman hızlı geçiyor. Hayat iyisiyle kötüsüyle akıp gidiyor. Bu yılın geriye kalanında güzellikler yaşamamızı umut ediyorum. Bu ayda montaj ekiplerimiz dünyanın farklı noktalarında bulunarak tesis kurulumu yapmayı, üretmeyi sürdürdü. Haber bültenimiz başlıyor. Mersin'in Gülnar ilçesinde bulunan Bekir Bal firması için dört kanallı fotosorter renk ayırma makinesi kurulumu yapıldı. Makine badem ürününe çalışacak. Bu yatırım Bekir Bal firmasına hayırlı olsun. Karaman'da bulunan Önem Gıda'nın bisküvi üretimi yapılan fabrikasında buğdaya çalışmak üzere üç kanallı fotosorter renk ayırma makinesi kurulumu yapıldı. Bu yatırım Önem Gıda'ya hayırlı olsun. Kırşehir'de bulunan Öz Girişim firması için bakliyat eleme, temizleme ve paketleme tesisi kurulumu yapıldı. Tam teşekküllü tesiste son teknoloji makineler bulunuyor. Yakında ürün denemeleri yapılacak olan tesis Öz Girişim firmasına hayırlı olsun. Montaj ekiplerimiz Mart ayında da durmadı. Mersin'in Silifke ilçesinde badem üzerine çalışan bir firma için fotosorter renk ayırma makinesi kurulumu gerçekleştirdiler. Dört kanallı teknoloji denenerek kullanıcısına teslim edildi. Hayırlı olsun. İzmir'de bulunan ekiplerimiz mevcut bir tesise makine kurulumu gerçekleştirdi. Yulaf soyma tesisine yeni makineler eklenerek kapasitesi yükseltildi. Montaj ekiplerimizin ellerine sağlık. Mersin'de de fabrikası bulunan önemli bir firma Yayla Agro için teleskopik bant teslimatı yapıldı. Türkiye'nin kuru gıda sektöründe söz sahibi olan önemli kuruluş Yayla Agro'ya yine bizi tercih ettikleri için teşekkür ediyoruz. Mersin'i bakliyat sektörü alanında dünyada başarılı temsil eden kuruluşlardan biri olan Dicle Gıda için çift kefeli otomatik çuvallama makinesi kurulumu yapıldı. Bu yatırımın hayırlı olmasını temenni ediyoruz. A K Y Teknoloji Montaj ekipleri tarafından Türkiye'nin öncü zincir marketlerinden biri için Mersin'de tam teşekküllü bir bakliyat eleme ve temizleme tesisi kurulumuna başlandı. Tam otomatik ve komple paslanmaz silo sistemli bu tesis tamamlandığında yüksek tonajlarda ürün işleyebilecek. A K Y Teknoloji Montaj ekiplerimiz Avustralya'daydı. Avustralya kıtasının en büyük ve teknolojik mercimek tesisi Türk makineleriyle kurulmaya başlandı. Mekanik kurulumu tamamlanan tesisin önümüzdeki günlerde ürün denemeleri yapılacak. Bu yatırım Avustralya'ya hayırlı olsun.
Romanya'da varlık gösteren önemli bir Türk firması ceviz işleme tesisinin üretim kapasitesini artırmak için harekete geçti. Teknoloji yatırımı yapan firma, kuru gıda piyasasından global bir marka olmak yolunda emin adımlarla ilerliyor. Hayırlı olsun. iki dört Şubat tarihleri arasında Bangladeş'te Grain Tech Fuarı düzenlendi. Dakka şehrinde düzenlenen etkinlikte dünya kuru gıda sektörü temsilcileri bir araya geldiler. A K Y Teknoloji'de fuarda stand açarak hazır bulunmuştu. Bu haftalık bu kadar. Yeni haberlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.